Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni hesapla, yeni efsane içeriklerle karşınızdayım arkadaşlar. Attığınız like'lardan sonra artık ben coşturmam gerektiğini düşündüm. Ve karşınızda efsanevi 322 milyon coinsli ve ilginç, inanılmaz oyunculardan oluşan kadrosuyla mükemmel bir hesapla karşınıza geçiyorum şu anda. Bu video 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 like'ları coşturun, yardırın. Bu videoda hem hesabı geziyoruz, hem paket açılımları yapıyoruz, hem şekil değiştiren etkinliğine giriyoruz. Hem de şekil değiştiren etkinliğinden oyuncu falan alıyoruz. Ve bütün detaylarıyla size şekil değiştiren etkinliğini de anlatıyorum. Yani bu videoda yok yok. Ve aynı zamanda bu video bir de etkinlik bilgilendirme videosu olduğu için hemen araya girip açıklama yapıyorum arkadaşlar. 31 beğeniyi geçmeyi başarabilirse bu video, bakın kontrol edin, geçemeyebilir. Geçmeyi başarırsa yeni bir bilgilendirme geldiği an sizlerle karşınızda olacağım. Neleri bedava alacağız, nasıl bedava alacağız her şeyi söyleyeceğim. Ve etkinlikten inanılmaz iyi bir oyuncu da alacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlıyım. Ve şimdi arkadaşlar o zaman videoda hem hesabı gezelim hem de videonun içindeyken zaten etkinliğimiz gelecek arkadaşlar. Etkinliğimiz geldiğinde de etkinliğe girip etkinliğin içine oyuncu falan alacağız. Sonrasında da zaten etkinliği anlatacağım. Bayağı eğlenceli olacak. Like atıp abone olun. Hadi videomuza devam edelim o zaman. Çünkü arkadaşlar diğer hesapta da devam edeceğiz ama diğer hesabı Türk gücünü geçireceğim. Çünkü Türk gücü hesabında coinsimiz bitmişti. Arkadaşlar bu video için ben bu hesap için hem almak için hem hesabı bulmak için hem de arkadaşlar zaten bu hesabı satın aldık. Yani sizin için sizlere daha iyi videolar çekebilmek için ve tamamen yeni bir hesap. Ve şimdi sizlerle birlikte ben bunlar için coştum, gaza geldim. Sizler de beni bu hesapta çekeceğim videolarda gaza getirin. Çünkü gaza gelmem lazım. Çünkü en çok şu an lazım. Çünkü en çok şu an gaza gelebilirim. Ve inanılmaz videolar, efsanevi foot drop videoları, neler neler arkadaşlar. 322 milyon var. Ve bu hesapta çok fazla coins kasılabilir bir durum var. Birazdan da paket açılımı falan yapacağız. O yüzden herkes tam ekranı kapatıp like tuşuna bassın. Çünkü şu anda arkadaşlar hiçbir şekilde videoyu durdurmanıza gerek yok bunun için. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hesapla ilgili ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Ve hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Eğer FIFA Mobile oynuyorsanız tabii bu kanal sizin için var. Şimdi arkadaşlar birazcık hesaba bakalım. Messi'si, Bellingham'ı falan var. Şimdi oyuncularına falan bakacağım. 37.000 cevher, bir de 2800'de FIFA Points'i var hesabın. Yani gerçekten inanılmaz. Burada Dennis Bergkamp falan filan var ya. Ne oluyor? Gerçekten inanılmaz. Emiliano Martinez falan var şu an benim oyuncularımda. 50 milyon ediyor. Ben 10 milyonluk kaleci alırım. Ya da bedava bir kaleci buluruz abi. Emiliano Martinez'i de 48 milyona satarız. Oradan bir 50 milyon daha alırız. Kaka'yı satarız, bir tane MOO buluruz. Abi başka Messi var para eden, bilmem ne var. Yani bu hesap gerçekten müthiş. Ama bir tek Kaka'yla Martinez'i satmak şu anlık mantıklı gibi. Elde de Pele var abi. Elde Pele varken Kaka mı kullanılır mesela? Pele bedava zaten. Pele'yi kullan. Bernardo Silva var satılamayan. Rüdiger 110 gen olmuş. Rüdiger de satılamıyor. Hesaptaki oyunculara bak, şaka mı bunlar? Ben şu an yeni bakıyorum bunlara.
Gerçekten inanılmaz. Marquez veya Eder Militao'yu satarsın abi. Buraya Rüdiger'i koyarsın. 110 gen olmuş da 6 beceri ustu var. Onu yükselteceğiz. Onda sıkıntı yok. Bu hesabın becerileri bile birazcık düşük yani. Benim normal hesabımda 18 falandı. Yani bu hesabın reytingi de daha yüksek. Çok güzel bir gen yükseltme videosu da yapabiliriz bu hesaba. Ve coins hiç eksilmez. Yıldız biletinde de bu sezon çok ilerlememiş. Hemen topluca bir yıldız bileti açılımı yapacağım arkadaşlar şu anda sizlerle birlikte. Ama bu videoda coşacağız. Efsanevi paketler var. Onu öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Manyak paketler var. Şu anda oyuna Team of the Week geliyor ve ben Team of the Week geldiği anda en iyi Team of the Week'i çıkartacağım. Yani çünkü o kadar çok Team of the Week puanı var ki hesapta. Yani gerçekten inanılmaz. Şimdi buradan iki tane daha oyuncu açacağız. İlk oyuncumuz Bruno Costa, ikincisi Boyata. İkinci oyuncumuz Boyata geldi. Sıkıntı yok. Zaten buralarda bu tur çok ilerleyememişiz. Daha 22 gün var ama 22 günde de tamamlanacak bir durum yok burada sanki. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bakacağımız şey ne biliyor musunuz? Hemen buraya ben bir geliyorum ve buradan da arkadaşlar sizlerle birlikte buradaki her şey de oynanmış durumda görmüş olduğunuz gibi. Ve şurada bir tane tabii ki ücretsiz paket var, şampiyonluk yolu bileti alalım ama ben burayı tamamlamadım arkadaşlar ve buranın da bitmesine 2 dakika 3 dakika falan kaldı. Yani bu hafta ben burayı tamamlamadım ama sıkıntı yok. Şimdi ödül yolundan bir oyuncumuz var ve burada bizim daha puanlarımız var. Şimdi arkadaşlar burada ben Lampard'ı da alıyorum. Nasıl alıyorum Lampard'ı? 9 tane tamamlandığında 110 gen MO Lampard geliyor bana. Ve ben bunu da kullanacağım. Ve şimdi arkadaşlar buradan da ben 108 gen MO İlkay Gündoğan'ı görmüş olduğunuz gibi şu anda alıyorum. Bu arada hesap 2-3 gündür bende ve full oynuyorum arkadaşlar. Oynanılabileceği kadar hesabı oynuyorum. Sonuna kadar yapılabilecek her şeyi yapıyorum. Hesabın her kısmını göstereceğim. Ve Team of the Week'in yenilenmesine de çok az kaldı sanırım arkadaşlar. Tahminimce yani bittiği anda yenileniyorsa çok az kaldı. Buradan 108 gen İlkay Gündoğan'ı da aldık ve 5 milyon ediyor. Satılıyorsa satarız, satılmıyorsa da bakarız. Buradan Koeman'ı da aldığımızda sizlerle birlikte ne yapmış oluyoruz biliyor musunuz? Final ödülü Lampard'a ulaşmış oluyoruz ve gerçekten çok az kaldı arkadaşlar. Burayı alacağız. 60, 120, 180, 240 ve 240, 300 puan. Burası 270 tane daha UCL puanı geldiği anda Lampard'ımız da Koeman'ımız da hazır abi. Bu da bir puan çünkü gayet güzel. Şimdi oyuncu takasına geldiğimizde oyuncu takasında nelerimiz var? Burada kaç rating oyuncular istiyordu? 103'lük. Bakın 103'lük 4 tane var. 2 tane daha alırsak buradan bir tane açabiliriz. Hatta şu anda hemen buradan ben bir tane paket açmak istiyorum. Öncesinde tabi buradan diğer oyuncuları değerlendirdiğimiz zaman hemen arkadaşlar şöyle 103 genlik 2 oyuncu daha çıkartabilirsek gayet güzel olur. Hemen hızlıca açacağım arkadaşlar. 103 çıksın ne olur. 104 çıkmasın be abi. 104 istemiyoruz. 104 kullanmak istemiyorum da. Değerleri hemen hemen aynıysa arkadaşlar ben o şekilde de değerlendirebilirim onu. Bu da 103 çıkarsa direkt açıyorum abi diğer paketi de. Ve bu da tam bu 103 çıktı. Okey abi. Zaten değerler çok fazla değil. Hemen buraya gelip diğer iki oyuncuyu da buraya basıyorum. Ve buradan 106 artı bir oyuncu çıkacak. Umarım 107 çıkar. Bellingham falan da belki para ediyor olabilir. Değerlendireceğim ben yine elimizde bulunan oyuncularımız zaten. Hemen paket açılımı da yapalım. Aynı zamanda hesapta da gezmeye devam ediyoruz ve şimdi kim geliyor? Stoper Rüdiger mi lan? Yo, Süle.
Şu an abi Schlotterbeck. Schlotterbeck geldi. Ve şimdi sizlerle birlikte geliyoruz ana sayfaya. Ve buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kahraman serüveni. Kahraman serüveninde aşırı ileride bir durumda değiliz. Ama normal mi bilmiyorum. Burada ama benim 105 artı 2 tane ücretsiz oyuncum var arkadaşlar. Ve önemli aşama ödülümüz geldi. Hemen geliyor ilk oyuncumuz. Mostovoy ve Gomez. Yine Mostovoy. Oğlum iki tane Mostovoy ben ne yapayım? Şimdi bunları ne yapıyoruz bunlarla hiçbir fikrim yok bu arada ama ben aldım. Ve 93'te puanımız var arkadaşlar. Tabi Alavayran için gerçekten birazcık fazla puan istiyor. Kahramanlar Birliği'ne girdiğimizde burada arkadaşlar hemen Alavayran'ı göreceğiz. Alavayran için arkadaşlar 220 puan istiyor. Şöyle siz de görün. Ama şu anda 93 var. Normal mi az mı oynanmış bilmiyorum ama zaten birazcık az oynanmış olabilir arkadaşlar hesap. Çünkü yıldız bileti falan da sonuna kadar ilerlenmemiş. Şimdi burada şekil değiştiren etkinliğimize giriyoruz arkadaşlar ve buradan sizlerle birlikte Hacı'yı alacağız. Şimdi buraya herkese tek tek ekliyorum arkadaşlar. İlk olarak 90 artı gen Team of the Week oyuncusu. Sonrasında buradan 80'lik oyuncuları buraya görmüş olduğunuz gibi ekliyorum. Her şey bomba olacak. İnanılmaz güzel olacak gerçekten. Bu arada buraya da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 98'e kadar koyduk ama sıkıntı yok. Burada da şimdi iki tane 104 artı gen oyuncu almamız lazım. Hemen sizlerle birlikte alalım. Arkadaşlar buradan tüm oyuncuları al diyorum sizlerle birlikte. Ve şimdi hemen Hacı'ya geliyoruz ve 104'te gel 2 bahımızı da buraya yükseltiyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi satılamaz bir Hacı var. Ama ben o satılamaz Hacı'yı sizlerle takas ediyorum. Ve açıyorum arkadaşlar bu hesabın bütün oyuncularıyla birlikte. 108 genlik Hacı, Galatasaraylı 108 gen Hacı'ya görmüş olduğunuz gibi şu anda takıma geldi. İnanılmaz güzel bir şekilde. Ve bizi muhtemelen de coşturacak arkadaşlar Hacı'yı. Şu anda zaten İlk oyuncumuz Hacı oldu. Burada görevlerle falan da tamamlanan oyuncular falan var arkadaşlar. Şimdi gelelim sizlerle birlikte Shapeshifters etkinliğinin bilgilendirme kısmına. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi şekil değiştiren kısmı var. Ve şekil değiştiren kısmında görevlere tıkladığımızda burada görevlerimiz çıkıyor. Şimdi arkadaşlar 15 kez görev tamamlarsak hem SCM veriyor hem bir tane daha görev tamamlamış oluyoruz. Bu Owen'ı bedavaya alabiliyoruz ve bedavaya almak için de 25 tane değil 21 tane görev tamamlıyoruz. 5 tane tamamladığımızda da bedava makalele, yani bunları çok kolay alabiliyoruz. Şimdi ben arkadaşlar az önce bir oyuncu aldım ya, o aldığım oyuncuyu almak o kadar kolay değil. Ama pazardan da şekil değiştiren oyuncu alabiliyoruz. Ve pazardan özellikle şekil değiştiren oyuncuyu hücumcu olarak alırsanız sizin için daha iyi olur. Ve ben buraya Hacı'yı şöyle bir yerleştireceğim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tane görev tamamladım arkadaşlar. Ve burada da Hacı duruyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 149 hız, 138 şut falan zaten inanılmaz özelliklere sahip ve satılamaz bir oyuncu. Ben Hacı'yı her türlü kullanacaktım muhtemelen bir kadroda ve şekil değiştiren etkinliği için de bayağı bir süre kalabilir. Şimdi şekil değiştiren etkinliği için en mantıklı, en detaylı şeyleri de size söyleyeceğim ama ben şöyle bir Hacı'ya aktarım yapmak istiyorum. Çünkü ben Hacı'yı uzun bir süre kullanacağım. 113 rating de olsa, yani bir rating düşük de olsa kullanacağım.
Ve arkadaşlar Messi'yi de pazarda misler gibi satacağım vallahi mis gibi. Hemen onu da ben pazara koymak bir istiyorum arkadaşlar. Şimdi Messi'yi de sattım. Ben galiba bir tane daha görev tamamladım. Messi satılamıyor durumda bu arada. Gerçekten Messi'nin fiyatı bayağı bir düşmüş gibi duruyor. Neyse şimdi bir kez antrenman yaptırdığımız anda zaten arkadaşlar bu inanılmaz basit. Her oyuncunuza en ufak bir antrenman yaptırdığınız anda bunu alıyoruz. Ben görmüş olduğunuz gibi buradan bir tane krediyi hemen aldım arkadaşlar. Hagi'yi de kadroya koyduğum için aldım. Bunun daha basit bir yöntemine şimdi bakacağız. Şekil değiştiren oyuncuların bir fiyatlarına falan bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar herhangi bir modda diyor 20 gol at. Çok basit. 30 müdahale tamamla. Zaten maçları rastgele oynadığınızda 14 gün içinde değil, bunu bir gün içinde de uğraşarak yapabilirsiniz. 14 günde çok rahat yani. Owen da değecek bir oyuncu açıkçası arkadaşlar almaya. Yani uğraşmaya değecek bir oyuncu. Ben mesela Hagi'den sonra hemen Hagi bitince Owen'a geçebilirim mesela. Siz de öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim iki tane 108, 109, iki tane sağ kanatım olacak ama olsun. Etkinlikler veya görev modunda 2 maç kazan diyor. Ve arkadaşlar bundan daha basit hiçbir şey yok. Buradan etkinlikler veya görev modunda 2 tane maç kazanmamız gerekiyor. Yani buralarda sanırım kazanmamız lazım. Ve oyuncularla buradaki karşı atakları oynadığımızda arkadaşlar oradan puan sayılıyor. Yani o maçları ben Shapeshifter oyuncusuyla, yani şekil değiştiren oyuncusuyla oynamış oluyorum. Yani buradaki karşı atak maçları o yüzden önemli. Buradaki karşı atak maçlarını Shapeshifter oyuncularıyla oynamanız sizin için iyi oluyor ve görevleri tamamlamış oluyorsunuz. Karşı atak veya tek tek iki maç kazan çok basit. Mağazadan bir şekil değiştiren paketi satın al. Hemen alalım arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte alalım arkadaşlar şöyle. Burada görüyorsunuz ücretsiz paket var. Hepiniz bunu basitçe alabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aldım arkadaşlar. Ve şimdi şöyle güzel bir paket de varsa elde zaten bizim cevher var arkadaşlar. Şöyle ben 3750 cevherlik bir tane de sizin için paket açılımı yapıyorum. Bakalım ne gelecek? Bir de şekil değiştiren oyuncusu da almıştık biliyorsunuz. Lan 105 artı oyuncu garanti değil mi? Oğlum ha ben garanti diye aldım diyecektim ki garantiymiş de görmüş olduğunuz gibi bir tane daha şekil değiştiren oyuncum bedavadan oldu arkadaşlar benim. Vallahi mis gibi mis. Oğlum ha bir an FIFA points'imi azaltsan bu UCL kuponlarıyla ben ne yapabiliyorum arkadaşlar? Birileri yoruma yazabilir mi? Tam hatırlamıyorum şu anda UCL kuponu mantığını. Onu bir yazarsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar o görevi de tamamladık. Yani basit görevleri şu an tamamlıyorum. Diğerlerinin de basit olduğunu zaten söylüyorum. Oyuncuyu nasıl bedavaya alabilirsiniz, nasıl basit alabilirsiniz onları da söyleyeceğim ama zaten kolay kolay oyuncular alınabiliyor arkadaşlar. Rastgele şansı da çıkartabilirsiniz. Herhangi 3 şekil değiştiren oyuncusu al diyor ilk 11'ine. Bir tanesi daha geldi zaten arkadaşlar. Ben bir tane daha aldığım anda almış olacağım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi 50 gol at diyor. Bilmem ne diyor. 50 müdahale tamamla. Ben hemen sol bekime de alayım arkadaşlar. Zaten biz bir gen yükseltme yapacağız ama sol bekimi de alayım. Sonrasında bir tane daha oyuncu almam lazım. Onu da hatta pazardan alayım. Sizlere de göstermiş olurum. Şöyle arkadaşlar ben buraya da geri geri aldım. Ve şimdi bir de arkadaşlar ana sayfaya geliyorum. Pazardan da bir şekil değiştiren oyuncusu alacağım. Ve en ucuzlarını almak mantıklı ama hücumcu gol atmanız gereken oyuncuları da iyi oyunculardan alabilirsiniz. Yani bu da önemli olabilir. Şimdi buradan programlardan tabii ki şekil değiştireni seçeceğiz arkadaşlar. Peki şekil değiştiren nerede diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Vallahi burada niye görünmüyor ben anlamış değilim şu anda. Harbiden nerede abi? Shapeshifters oyuncuları pazarda yok mu? Hiçbiri mi yok? Hiçbiri mi satılamıyor?
Abi bu şaka mı? Carragher mesela. Var pazarda. Abi ben bu adamları niye bulamıyorum? Etkinliği ben mi bulamadım? Şekil değiştiren. Bir dakika, şu an benim kafam karıştı. Yok mu? En üst taraftakilerde yok. Ortada yok. Aşağıda yok. Grup aşamasında yok. Bilmem ne de yok. Bilmem ne de yok. Burada yok abi bunlar. Şimdi ve sonra falan var. Son etkinlikte zaten burada olması lazım. Fantezide mi çıkar diye düşünerek bakıyorum ama sanmıyorum abi. O ayrı bir etkinlik olarak gelmiş bir şey ve görmüş olduğunuz gibi de yok. Oyuncuların isimleriyle falan aratabilirsiniz ama 1 milyon 600 bine de oyuncu alınabiliyor arkadaşlar ama ben şu an oyuncuları bilmediğim için oyunculara pazardan bakmak zorundayım. Yani gerçekten onu niye getirmemişler orasını anlamadım ama şöyle şekil değiştiren kısmına benim bir girmem lazım abi. Önerilenlerden nasıl girebilirim? Buradan girebilirim. 105 artı oyunculara bakalım arkadaşlar. Kim varmış kim yokmuş. Litmanen alabilirim. Mesela Makelele alabilirim arkadaşlar. Ya da Barnes alabilirim. Essien alabilirim. Sağ bekimize de bir Essien alalım mesela. Fiyatı böyle 1.600'den böyle 5 milyon falan değilse Essien bir basitçe alabiliriz arkadaşlar. Hemen arama kısmına Essien yazdım. Essien çıksın hemen arkadaşlar. Şekil değiştirenlerden Essien 4 milyon 200 bin. Hadi video için alsam mı? Çok mu mantıksız olur? Olmaz. Sizin için video için alıyorum arkadaşlar. 4 milyon coins feda olsun. Hemen uğraşmadan, zaman kaybetmeden bunu da alalım. Bunu da göstermek istiyorum. En kolay yolu, en basit yolu neymiş hemen gösteriyorum. Bunu da kadroya hemen koyacağım arkadaşlar. Bir görev daha tamamlayacağım. Sonrasında arkadaşlar bu videoluk şimdilik bu kadar. Hesabı da gösterdik. Etkinliğe de baktık. Vallahi dolu dolu mis gibi bir video oldu arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bir görev daha tamamladık. Ve bu görevler sayesinde de gayet güzel bir şekilde Owen'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu Owen'ı da 14 gün içinde alacağız arkadaşlar. Ve gayet güzel bir oyuncu. Gayet güzel özellikleri var. Ama ben Owen'ı sanki santrafor gibi hatırlıyorum da zaten etkinliğin adı şekilleştiren. Essien de sağ bek değildi zaten galiba. Evet değildi yani, evet. Etkinliğin mantığı o zaten. Arkadaşlar bu görevleri bu şekilde tamamlayın. Peki bu etkinlikte başka ne var? Hemen onu da gösterelim. Şekil değiştirene giriyoruz. Ve burada da arkadaşlar aynı zamanda bir de biletimiz var. Bilet zaten bütün görevleri tamamladıkça ilerleyen bir bilet arkadaşlar. Direkt sona da gidebiliyorsunuz. Best'i almak benim için mantıklı olmaz. Zaten mantıklı değil. Best'in fiyatı ne kadarmış şu an mesela? O da çok pahalı da değildir yani. 55 milyon mu? Oha. Ve şu an alabilenler vardır bu arada Best'i. Burada Litmanen'i falan görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar alt tarafta da fena olmayan ödüller var. Carragher bedava zaten. Veron mesela iyi bir stoper bence. Fena değil. Oyun artık zaten 108-109 dağıtmaya bayağı başlamış. Yani oyun coşuyor arkadaşlar zaten. Buraya 300 FIFA points falan vermeye gerek yok. Görevleri tamamlamak çok zor değil yani. Burada zaten günlük görevlerinizi de tamamlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar sistem bu şekilde. Olaylar bu şekilde. Yıldız biletinden de 75 becerimizi alalım. Umarım benim gaza gelmiş halimi beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için dolu dolu güzel bir video geçmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir yani. Eğlenmeniz her şeyden önemli. Tabi burada bizim reytingler falan düştü ama ben ekstra bir ilk 11'de açacağım. Ona göre de bir ayar çekeceğim arkadaşlar. Bu kadroyla güzel şeyler yapacağız yani. Bayağı güzel şeyler yapacağız. Haberiniz olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum ve görüşmek üzere. Bay bay.